Bu iş bu.
Yılın en iyi pop arabesk kadın sanatçısı diyeyim ve Nadide Sultan'ı alkışlar mısınız efendim?
Ben de. Gözlerini yerim seni.
Hemen mikrofonunu, hemen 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 mikrofonunu sevgili Nadideciğim.
Nadide Sultan.
Estağfurullah. Efendim ben iki kelime bir şey edeyim mi sonra mı acaba? Ya da söyleyeyim.
Önce şarkını mı söyleyeceksin? Hemen şarkı. Önce bir duygu, bir duygu
Bence şarkıyı söylesin elinde.
Duygularımı söyleyeyim.
düşünce bir mutlu oldum falan de bir, bir şey de bir şey.
Evet, onu söyleyeceğim zaten. Çok mutlu oldum, o ayrı ama şu zayıflama aleti meselesine fena halde takıldım.
Bana bak, adamın evinde G beş var, çok zevkli.
Niye bize birer tane <laughs> eve göndermedin?
Bak, düşünsene, film izlemeye adama gidiyorsun.
Harika bir fikir.
Kılıyor. Vallahi.
Neredesiniz Tarık Bey? Tarık Bey. Efendim.
Sponsorunuz diyor bak arkada.
Çok teşekkür ediyorum.
Aldık sözü.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Bütün hanımların meselesi bu değil mi? Hele bizim gibi ekran önünde olanlar acayip linç yediğimiz için. Ben tabii kırk sekiz yaşıma gireceğim. Ee, birazcık tabii hafiften böyle e, forma girmeye ihtiyaç duyuyorum.
Yıllardır aynısın be. Vallahi aynısın.
Senin görmediğin yerlerde tuzluklar, muzluklar çok fena ve ondan giydim ceketi.
Yerim ben seni. O zaman çok güçlü alkışlarınızla sevgili Nadide Sultan'dan güzel bir Ferdi Tayfur cover'ı yaptın değil mi?
Evet, şimdi aynen bu şarkı, bu e, ödülü özellikle Mint Akademi'ye, e, İş İnsanları Marka ve Kariyer Zirvesi.
Heh.
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ona Söyle Biten şarkısıydı ve onunla ödülümü aldım. Ama beş gün önce çıkan bir Ferdi Tayfur cover'ı var. İlk etkinliğim burası.
Ha ne güzel.
İnşallah uğurlu geleceksiniz. Bildiğiniz bir şarkı eşlik ederseniz çok sevinirim.
Alkışlarınızla efendim sevgili Nadide Sultan.
Teşekkürler.
Bizi dinleyin.
Gelene kadar fıkra anlatabilirim.
Çünkü sıralama gitti. Sıralama gitti. Bizi dinleyin.
Galiba gerekli de olacak.
Nadide Sultan.
Gelmiyorsa tamam.
Düşünüyor şu an verip vermemek.
Tamam fıkra, benim fıkralar çok iyi değil ama biraz ayıp şeyler var. Heh. Ses alabilir miyim? İyice çınlasın. Sesi açalım, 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 açalım. Şimdi elleri göreyim. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Bilenler benimle söyleyebilir mi? Dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Böyle mi yapardın, sevmiş olsaydın? Sana ben tapardım, benim olsaydın. Seni nereden sevdim, görmez olsa. Hadi beraber. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle. Hadi kızlar. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Alkışlar Ferdi Tayfur'a gitsin bence. Biraz ses alabilir miyim mikrofona? Dünyaya geleli bir gün gülmedim. Senden bıkıp başkasına gönül vermedim. Şimdi ben aşkınla bir serseriyim. Seni nereden sevdim, sevmez olsun. Hadi beraber. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yap? Hadi bir daha. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar?
Alkışlar Ferdi Tayfur'a gitsin ve onun gibi efsane bütün isimlere.
Ağzına sağlık. Muhteşem olmuş yine. Beş gün mü oldu?
Nadideciğim tebrik ediyorum seni.
Evet, beş gün oldu, gitmiyorum zaten. Şarkıyı ona söyleteceğim.
Bana mı?
<laughs>
Ha bayağı yani.
Beni dert...
Yüreğimde yara var, durmadan kanar. Sizden duyayım. İnsan olan sevdiğine. Bir kere daha. Yüreğimde durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Bravo.
Alkışlar size gelsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Muhteşemsin.
Bayıldım yalnız şarkı.
Muhteşemsin.
Bayıldım.
Harika yaptı.
Ferdi Tayfur yapmış, yapıyor yani.
Ama yani çok hoş olmuş.
Ama sen Tan'ın şarkısını da muhteşem söyledin.
Vallahi çok güzel. Çok yakışmış sana.
Harikaydı.
Hani zayıflama aletiydi?
Nadide hiç şimdi zayıflama diye yalandan şey yapma.
İşte bir, birazcık önle.
Zaten otuz kilo.
Önden bir iştahını keselim de ondan sonrasında zayıflamayla
otuz kilo.
Tamam, benim düşünceli arkadaşlarım.
devam edeceğiz. Seni seviyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de
Fotoğraf tabii.
Canım benim.
gel buraya.
Oh.
Bir fotoğraf alacağız. Haydi bakalım.
Gel.
Evet, kocaman alkışlarla ve sevgilerle uğurluyoruz.
Sevgiler. Alkışlarınız efendim.
Nadide Sultan.
Sevgili Nadide Sultan.